Sizin isim neydi?
Taner.
Evet, Taner Bey, Kerem Bey ile Taner Bey bugün üç tane almışlar.
Bir tane aldık da bir tanesi ufak saldık onu.
He, ufağı salmışlar.
Evet.
Bu biraz iyi dediler. O kaç kilo gelir?
Hangisi?
O on civarı.
On civarı bir şey işte. sekiz on.
sekiz sekiz on arası.
O ara gezer.
Evet.
Yok.
Toplam.
Satmıyoruz.
Şimdi
Vallahi
sizin işiniz bu demek.
Yok yok zevk.
Yo, ben jandarmayım.
<laughs>
Hobi olarak.
Video çekiyorum.
Olsun.
Ee, görüşlerinizi alalım.
Sana bir konuş.
O balığı gözden kestiriyorum ben. Akşama ızgarasını yapacağım rakıyla.
Afiyet olsun.
Evet. Ne diyorsunuz?
Abi konuş sen. Spikerlik yap.
Ha sen getirdin.
Bunu da ben de.
Taner Bey, Kerem Bey.
Konuş konuşamam öyle beceremem biliyor musun? <laughs>
<laughs> Ee, güzel balıklar. Yayın balığı. Uzun zamandır bir balık yemedik. Bugün bir
Biz de alırız böyle şu aşağıdan ben alırım.
Dikkat et. Bak vurur ha Kerem.
nasıl alacağım?
He? Oltayla bize de gelir.
İlk hamlesi dikkat et.
İnşallah.
Solcana da gelir bunlar da.
Sistemini bilmek lazım.
Sistem mi? Yok ya bizim sistemde de.